La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet, Aysa Organik Adem abimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Haziran 30. Allah'ın izniyle inşallah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Vay maşallah. Ya Allah bismillah. Ya bismillah. Subhanallah. Subhanallah ve bihamdihi. Rabbil alemin. Şükür Mevlamıza. Hamd Allah'a Teala'ya. Celle Celaluhu Celle Şanı. Allah Celle Celaluhu. Yok dedikleri çakıldak. Full abim. Elhamdülillah. Allah'ın izniyle. Bir bunu ya Bismillah. Hay maşallah. Burası bahçemiz. Hangi dala geçersen, hangi fındığa geçersen fark etmiyor abi. Elhamdülillah Rabbil alemin. Şöyle bahçeyi de gösterelim. Otunu da vurduk. Elhamdülillah. Hamdolsun Allah'ımıza. Hayvan gübreleri fındıkların altında çuvalla. Ondan sonra yapraktan gübre beslenmele yaptık. Palas fındık. Elhamdülillah. Allah'ın izniyle Leonardo attık. Hepsini attık Allah'ın izniyle. Yaprak gübremizi attık. Tanenin büyüklüğüne bak abi. Bugün 30 Haziran. Tanenin büyüklüğü 30 Haziran'da böyleyse hamdolsun. Şükür olsun Mevla'ya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bilmiyorum, bunu da yakınlaştıralım şöyle biraz isterseniz de vatandaş görsün. Hamdolsun. Üstü de bir, altı da bir abi. Allah nazarlardan saklasın.
Evet, bir tane dalımızı eğelim. Bismillah. Hangisi olursa olsun fark etmiyor. Hangisi olursa olsun fark etmiyor. Hangisi olursa olsun fark etmiyor Allah'ın izniyle. Bakarsan büyüklerimiz bağ olur, bakmazsan gerisini demek istemiyorum. Anlayan anladı. Bu da bir cins fındık, çakıldak. Hay maşallah. Şöyle bir gösterelim şunu. Allah'ın izniyle. Yok dedikleri fındık bu sene çakıldakta yokmuş. Gelsinler baksınlar abi, var mıymış yok muymuş. Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şunu bir yakından alalım. Ya Bismillah.